Kardeşim benim sırtımdaki ne?
Yar. Ne var ya? <laughs>
Ha omzumdaymış orası.
Ya ne sırt?
<laughs> Ya amına.
Bu ne amına koyayım?
<clears throat> Çok hızlı geldik, çok hızlı geldik. Bas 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 bas.
Ee kimse yok amına koydum. Adamlar bizi deli zannedecek, kurban olayım ya. <laughs>
Sen niye parlıyorsun lan öyle?
Sen tank mı? Oğlum bu ne kadar güzel karakter şorur.
Bak şimdi bak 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 pıt. Amına siktikleri.
Karşılıklı pıttıklaştık. Tekme atacağım adamı. Ah, tekme atıyorum.
Oğlum öyle değil bak. bir iki bir iki.
Götüm.
Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna.
Aha. Ben adamın içinde kayboluyorum.
Öyle değil Şeref, öyle değil bak böyle yapacağım.
Bak beni izle, beni izle.
Sen bırak direkt dans etsin amına.
Ya o kim amına koyayım?
Yalan. Al al ya. Diyarbakır yoluna, lady Diyarbakır yoluna.
Koydum düştüm zoruna, hey, koydum düştüm zoruna. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna.
Sevdalar boşuna. <laughs> Aptal amına koyayım.
Delalım, delalım, delalım.
İki kişinin ölümüne sebep oldu amına kodum malı. O ikincisi niye ölmedi hala, bana açıklar mısınız? Sizi sikmeden önce. Peki.
Müzik, müziğimi kim kapattı?
Osura osura müzik açan kim?
O zaman ben bir tur şey açtım size ya.
Bir tur ne?
Nerede o?
Ya sen neyine güveniyorsun amına koyayım? Ben Lee Sin'im ya. Tık.
Bunu geçiyorum Emrah. Ha. Eyvah, tufan eyvah.
Aa. Sevdiğin herkesi sikeceğim. <laughs>
Olur.
Omuz alayı Şeref, Şeref omuz alayı Şeref.
İyisin bro.
Bak bak mendil tutuyorum Doğan Doğan bak bak.
Mendil tutuyor.
Dur, dur. Kanka tam yanına geleyim dur.
<laughs> Tiplere bak amına koyayım. <laughs> Çok iyiler abi.
Evet. Sikerim ananızı ha. Amına koyayım. Sikeyim ne oluyor?
Ka kaça ka
Amına kodumun oğlu. He?
Oğlum
kaçmayı
Amına kodum.
adamlar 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 altı olmuş amına koyayım.
düşünemedim bile amına.
Düşünmek. O kim yeniyor mu?
<coughs> Kes kanka.
Aa.
Tutmadı lan.
<clears throat>
Ben istiyor kill.
Sen istiyor yarrak yiyeceksin. Oğlum ben bir arkadan gelsin ne olur gelsin ne olur gelsin.
Yiyin işini oğlum. Kimse yemedi amına koyayım ya lan.
Mal amına. Kuleye attı amına.
Kule vuruyor mu?
Kule vurmuyor mu kardeşim?
<laughs> Orospu çocuğu.
Eva Tufan ayva.
Gel buraya. Amına koyayım. Adamın anasını sik. Kanka ulti atacak adam. Niye yaklaşıyorsun? Hı. Peki. Biri yakın oynasın lan bana.
Heal'a gel.
Aha, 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 bak bizim adam da bak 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 bak.
Ya aptal amına koyayım.
Bunlar yine geliyor amına.
<coughs> Kanka artık Malphite sinirlenip tek kişi ulti atmaya başlayacak bak. Demedi deme. Ne oluyor oğlum, ben niye mavi oldum ya? Hasiklet. Böyle ben arkadaki canı alıyorum, siktirin gidin. Ere tufa ere. <coughs>
Çocuk.
Çocuk geliyor. Amına kodum.
Oy. Lan oğlum bütün ultimi engelledi bu sefer de ya. Sikerim ben bunu ben seni ya.
<laughs>
Ben gidiyorum abi, ben oynamıyorum.
Sikerim ben bunun garantisini mi? Peki.
Kaliteli küfür.
Mal amını. <clears throat> Kim attı lan?
Ne oldu amına koyayım?
Oha, Swain'e bak.
Sen artık vurmuyor ki. Sen artık vurmuyor ki.
Swain bizden mi? La la la.
<clears throat>
<coughs>
Doğan, Doğan, Doğan hareketi kes. Bekle dur.
Adam penta attı amına koyayım.
Önce şunu alayım.
Ve hala full can, bu nasıl yaratık? Ben de al, ben de. <laughs> Sarmadım be oğlum. Arkandan dildo çıkıyor. <laughs>
Bu daha da iyi bir şarkı.
Eh. Ben öldüm. W basamadım blink. Kanka benim niye etrafım mavi oluyor ya?
Ben atıyorum kanka ben.
Ha.
Ha, öyle, aynen öyle.
<laughs> Sıçtım amına koyayım.
Öyle değil.
<laughs>
Hani şu ben gerirken konuşmam.
Sus. Gene mavi oldum.
Evet. Ne? Alttaki sarışın güzel kız mesaj atmış.
Evet sen. Bakayım.
Neyse bunu okumayacağım. Ayıp etmiş.
He. <laughs> Öldüm amına koyayım. Kendime W basamadım ya. <clears throat> Savurdun hadi. Öleceksin oğlum, orada ulti atılır. Geliyor, yandan geliyor bak bak. Kanka bu niye bitmiyor?
Niye okumadın orospu çocuğu yazmış. Ayıp etmiş.
Sen neye okuyorsun ya?
<laughs> Kanka şu, sal artık fake yorumları.
<laughs> Gidin baba başkalarını vurun.
Amım öyle hızlı patladı.
Başkalarını öldürün.
Amınıyım.
Öldürün beni.
Harbi bu arada bu da yeter.
Öldürün beni. Onu sikim harbi öldürdüler bunu.
Of canlara bak ya. Şurada bir fan mal fight olacaktı.
Emine bir tane halay tarzı bir şey açsana.
Dur dur sıra bende.
Şemmame.
Yo yo dur bende.
Şemmame.
Geliyor. Sakin ol.
Çok iyisin. İki tane. Bunu dinlemedik mi?
Oğlum niye bura döndü lan? Dur buna quit atıp böyle açayım bir dakika.
Ölüyorum ya. Bana kim vurdu gene?
Ya sal beni artık. Amını siktiğimin evladı ya.
Ana nasıl? Nasıl? Kabul etmiyorum, orospu çocuğun değil ama.
Karşı takım çok ciddi ya.
<coughs>
Hmm.
Bana nasıl olduğunu açıklamazsanız amınıza koyayım.
Katlesin ne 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 canım.
Ya of. Amına kodumun oğlu yeter artık yeter. Siktir git amına koyayım. Ya ben am zorba olacağım.
Amına koydu yine ortalığı.
<laughs> Vermeyeceğim. Çişim geldi ya. Çiğ köfte. Baklava. Acıktım amına koyayım.
Ya sen ne yarı?
Hele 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 Antepli. <clears throat> Ben de geldim amına koyduklarım.
<laughs>
<laughs> Bücük. İyisin.
Bak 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 Yasuo'ya bak bak bak. Nasıl doğuruyor amına koyayım.
Amını doğurttum. Yakala yakala yakala. Amın.
Anasını siktim onun.
<laughs> Salak.
Amına koyayım kaçamadım ya.
İyisin Ali iyisin.
Gene maviyim. He bu şeyin brown'muş lan.
Doğan bak bu, bu, bu çok güzel parça Doğan.
Sektir git amına koyayım. <laughs>
İyi izle şimdi.
Gitti. Benim.
En kötü kısmı bitmesi.
Bana niye vurdun amına koyayım ya? <coughs> Buna ne oldu ya?
Orijinali bu değil ama bu da olur.
Bang bang.
Oğlum sana ölümsüzlük verdim. İstedim şerefe verirdim amına koyayım.
Şerefsiz. Kime verdin lan?
Sen ultini kullandın mı lan Ali?
Duruyor. Bir önceki el kullandım yine geldi.
Hmm. Ya, ya gelmeseydi? altı yüz doksan saldırı.
Şunu Doğan'dan uzak tutayım da.
Hasar yemiyor orospu çocuğu.
Tello tello.
Oğlum adamlar iki saniyede nasıl korkuyorlar bizden.
iki saniye. Kanka. Dalın da kanka dalın kan dan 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 dan. Eyvallah. Ne haber lan? Ölüyorsun galiba. Çalamadım ananı. Bir kişi daha kaldı lan. Aha şurada şurada şurada. <laughs> Adam korkudan deli oldu amına koyayım.
Hacı bak size şunu verdiğim zaman öldüğünüz zaman yeniden canlanıyorsunuz diyecektim, adam ölüyordu az kalsın buraya.
<laughs>
Beni işte hızlı deneme daha kanka. Amına koyayım. Şimdi göreceğim hızlı denemeyi.
Gelsin içine, içine girsin, içine girsin, içine girsin. Bırak bırak. Girmedi.
Sal yiğidi sal.
<laughs>
İyisin.
Bir tane örümceğine vurdum. Nasıl yiyeyim amına koyayım?
İyisin. En arkadaki can. Ortada durursan daha çok veriyor. <laughs> Enayiler yazıyor ya. <laughs> Ya bana niye atıyorsun?
Ben niye yanıyorum amına?
Ben niye yanıyorum amına koyayım? Neyse dur. Ya ul- Kanka kimse dalmıyor.
Dalın lan birbirinize. Tam bunu siktik.
Tabii ki de.
Daldı daldı bak iki kişi. Aha ben de karşılığından tuttum. <laughs> Zonya basıyorum.
Lan sikeyim işte ya.
<clears throat> Aha Şeref'i ağlara sardılar.
O ne lan? W varmış adam. Ya siktir git amına koyayım.
Ha, adam bana fokus attı.
Adama ulti attım, adam gitmedi lan.
Oha bende dört K para varmış amına koyayım.
Kanka adamlar kule altı giriyor ya. Amına koyayım böyle işin yani kanka yani ya. Vallahi olmaz ya.
Kanka diyorum bir saattir çar niye hasar vermiyor. dört buçuk K para varmış cebimde.
Ma. Niye ölmüyor? Mal mal.
Aklıma gelmedi. Mah.
Mahlerim.
Mahre.
Bu ne yapıyor amına koyayım? Bir tane vurdu gitti amına ya.
İçinde kazmasın diye.
İçine kazma.
Ürs.
Şaka lan şaka.
Hadi gel lan.
Ola gitti amına koyayım.
Ben giderim. Affım olmaz anan. Poroyu besle.
Görmediler, görmediler. <laughs>
İyisin. Kanka
Gelme buraya, buraya gelme.
geri gidin gidiyorum. O ne lan?
Ya.
Kuş geldi. <laughs> Enayi amına koyayım. <laughs> Ne kadar sapık bir şarkı amına koyayım.
Tam benlik.
Sen siksinler amına koyayım hadi.
Önde bir kişi herkesi kesti kanka.
Ha, ben hiçbir sike yaramadım.
Ben de hiçbir sike yaramadım.
Ben hiçbir sike yaramadım.
Hasarım çıkmadı ki kimse.
Bak son vuruşu bekletiyorum elimde, tamam mı? Kime dönsem Zhonya basıyor amına.
Niye?
<laughs> Tabii benden daha çok kill olacak amına.
<laughs> Adam Nautilus lan.
Oğlum benim hasar vuran hiçbir şeyim yok ki.
Na Nautilus tank. Ali ne?
O, oğlum şu, şu benim bütün skilllerimden daha fazla vuruyor amına koyayım.
Çelik yarak. Git git. Sen mal. Kime ulti attım amına kodumun çocuğu, gel buraya. Önde birileri savaşıyor da geçmiş olsun, kim kiminle vs atıyor görmüyor. Geldim. Geldim. Ölmedin. Ulti atayım mı buna? Atamıyorum.
Flash olmayınca eğlenceli olmuyor amına koyayım ya. Aha geliyor geliyor geliyor. Size doğru atacağım.
Kanka benim kafam.
Senin canını siktim. Kanka daha kaç kişi bana saldıracak amına koyayım ya?
<laughs> Bak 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 Yasuo nasıl vuruyor amına koyayım.
Samira üçte üç attı. Johnny.
Johnny.
<laughs> Hadi lan kaçarsın lan kafanı. Gir lan gir, başka yapacak bir şeyin yok.
Verin verin verin. O zevki yaşamasın orospu çocukları. Ez. Biz kaybetmedik kardeş. Canımız sıkıldı. F F verdik.
Benim gözlerim yanıyordu.